Arkadaşlar selamünaleyküm, günaydın, merhaba, hayırlı günler, iyi akşamlar, hayırlı <laughs> akşamlar falan filan.
Hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar.
İyi günler. <laughs> Aynen.
Mutlu Noeller. <laughs> Ne dersin artık diyelim.
<laughs> Aynen.
Merhabalar arkadaşlar. Selam evrensel mi değil mi?
Selam mı?
Evet.
Yani hangi selam <laughs> olduğuna bağlı.
Doğru söylüyorsun.
Merhaba evrensel gibi ama.
Ha,
Ama hani farklı dilde karşılıkları farklı.
olabilir. Acaba her dilde merhaba aynı anlama gelir mi?
Nasıl yani aynı anlama?
Yani işte selam vermek gibi, seslemek gibi. Geliyordur değil mi?
Yani sonuçta her dilin bir merhabası var.
Olabilir. Evet Ayşe Hanım.
Recep Bey buyurun.
Bugün bir gün daha yollara çıktık. Yollarda ne hissediyorsun yürürken? Senin en zorlandığın tehlikeler nelerdir?
Tehlike. Ben yolda yürürken
Veya şöyle söyleyeyim önce.
<laughs> söyle.
Yolda hep yürürken bir korku hissediyor musun? Kaldırımlarda.
Evet.
Ne hissediyorsun? Neden zorlanıyorsun?
Her an bir şey olacakmış gibi, bir yere yani bir engel olacak, çarpacakmışım gibi ya da başka bir engel gelip bana çarpacakmış gibi.
En çok zorlandığın engel türü hangisi peki? Hani zorlandığın derken hani korktuğun ve seni bu zamana kadar da karşına çıkan, korkutan.
Ya şöyle, bence bu biraz dönemsel olarak da belki değişiyordur, bilmiyorum.
Evet.
Ben son 2-3 yıldır falan birkaç kez şey yaşadım. Kaldırımda yürüyorum. Geri geri gelen araba. Hepsi de aynı kaldırım bu arada.
Evet.
Bayındır 2 sokak Kızılay.
Hı.
Orada oteller falan şey yapıyor. Arabaları park ediyorlar. Ya otel dışında da park ediyorlar. Neyse. Kaldırımda geri geri gelen araba ilk bir keresinde benim bastonumu ezdi ve kırdı. Bu bir akşam vaktiydi. Zaten sonra işte birlikte baston almıştık seninle falan.
Evet, evet.
Onunla başladı. Şimdi karşıya geçelim de öyle anlatayım ya. Odaklanamıyorum çünkü. Sonra yani aynı kaldırımda bir iki kez daha böyle. İşte arabalar geri geri geliyor.
Sen kaldırımdasın, yürüyorsun.
Aynen kaldırımda yürüyorum. Ya geri geri.
Tırnak içinde kaldırım olduğu için güvenli olması lazım.
Aynen.
Evet.
Ve araçlar geri geliyor. Hani tamam kardeş yani geri geliyorsun, kaldırıma park ettin. Onlar zaten sıkıntı. Ama kaldırımda geri giderken de bir zahmet arkana bir bak.
Hmm. Yani kaldırımdaki duran hareketli duran araçlar evet bizim için tehlikeli ama hareketli olunca
Onlar da çok tehlikeli. Hareketler daha tehlikeli.
direkt ölüm tehlikesi aslında.
Ya bir de aynen öyle. Bir de baston şeyinde kırılmasında akşamdı zaten.
Sakatlanma tehlikesi.
Hani benim akşam görmem tamamen gidiyor.
Hı hı.
Diğer birkaç olay da gündüz gerçekleşti.
Hani ben çok yakınımdaki büyük cisimleri fark edebiliyorum. Ya o kadar hızlı geldi ki mesela ben son anda fark ettim ve kaçtım. Kaçamayabilirdim. Ya kaçtım derken böyle kenara çekilmeye falan çalıştım ama hani o son olaylarda artık böyle korkudan böyle gidip hani korunma, böyle bir saat falan ağlayıp kendimi durduramadığım şeyler olmuştu.
Evet.
Zamanlar olmuştu ve artık hani şey oldu son zamanlarda.
Korku oluştu yani. Büyük korku oluştu.
Büyük korku oluştu. Kaldırımda bir araba varsa işte ya da bir arabanın arkasından geçmem gerekiyorsa direkt o korkuyu hissediyorum, böyle geçemiyorum falan. Yani arkadaşlar hani mesela siz belki basit, basit sizin için işte kaldırımda geri geri gittim, az kalsın çarpacaktım ama çarpmadım deyip belki de geçiyorsunuz.
Veya şöyle, hatta öyle bile olmadan uzaktan görüyor.
Arabamı bıraktım.
Ona göre sonuçta bir
Aynen, basit bir olay hani ezilmedi, ezildi mi ezilmedi. Ama o aslında sizin yola koyduğunuz engeller ya da yaptığınız engeller bizim zaten dışarı çıkarken sınırsızca engelle karşılaşıyoruz. Bir de üstüne her seferinde daha korkuyla çıkmamızı sağlıyor. Yani kişilerin hayatını etkiliyorsunuz. Bunu aklınızda bulundurun her zaman.
o zaman senin
Ve ben mesela bazılarına hakkımı helal etmiyorum açıkçası. O geri geri gelip de arkasına bakmayan kişiye helal etmem hakkımı. Bastonumu kırdılar mesela. Yani kaç bin lira şu an baston?
ya aşkım dediğin gibi maddiyat bu işin belki
En hafif kısmı.
en hafif kısmı. Hani telafi edilemeyen bir kısmı ama o güvenli bir şekilde yürüme, ne bileyim hani aksi bir durum zaten Allah göstermesin. Onun zaten telafisi yok ama o güvenli şekilde yürüme özgürlüğünü, o duyguyu bile elinden almalar büyük bir kayıp aslında.
Aynen. Ya korkarak dışarı çıkmamalıyım. Bana bunu yapmamaları gerekiyor insanların. Ve en üzücü olan kısmı da o oluyor bence. O an yaşadığın korku ve bunun sonraki hayatına etkisi.
Sonra aktarılması yani. Hani şöyle de değil. Diyelim ki dikkatsizsindir. Dersin ki ya demek ki dikkat etmem gerekiyor. Ama bu saydığın hiçbir şey bizim elimizde değil yani, körüz sonuçta.
Aynen.
Yapabileceğimiz bir şey yok.
Sen anlat şimdi.
Ya ben en fazla şeylerden korkuyorum ya. Yukarıdaki engeller, hani bastonla algılanmayanlar var ya.
Hı hı.
Tabeladır, arabaların aynaları, evet ağaçlardan sarkan şeyler, dallar.
Kamyonların özellikle.
Bunlar beni çok korkutuyor. Zaten başıma gelen çoğu kazada böyle oldu.
Evet.
Yani şöyle, baston aslında önümüzdeki birçok şeyi hemen hemen algılıyor. Bazen daha dikkatli olmamız lazım. Ama yukarıdaki engelleri algılayamadığı için bu bizim için büyük bir tehlike. Onun için de kafamızı çok vurduğumuz oluyor yani. Hatta kameralarda bile oldu yani.
Evet.
Videolarımızda da var. Bu çok korkutuyor beni.
Hı hı.
Senin dediklerin zaten var. Ama benim en çok zorlandığım noktalar onlar oluyor. Bir de ben şey yapmaya çalışıyorum genelde. Bir ses duyduysam yüksek gürültülü falan hani çalışıyorlar ya. Genelde hareket etmeyeyim diyorum.
Evet.
Çünkü aynen kalıyorum.
Evet, kala kalıyorum ben de.
Onun için de hareket etmeyip durmak belki daha iyi olabilir. Ama bu söylediklerimizin hepsini maalesef yollarda değil kaldırımlarda görmemiz çok üzücü.
Aynen. Ya bir de zaten kaldırıma araba koyduklarında yola da çıkmak zorunda kalıyoruz.
Yani
O da apayrı bir konu da.
ya o zaten doğrudan bence cinayete teşebbüs yani.
O da tehlike. Aynen öyle.
Teşebbüs mü diyorlar, ne diyorlar? Sevk yani.
Yani öldür, yani sonuçta orada sen arabanı koyuyorsun, birileri yola inmek zorunda kalıyor.
Hı.
Yani
Zorunda kalıyor. Evet, gören bir kişi yolda ne olduğunu anlayıp hareket ediyor ama sen hiçbir şey bilmeden tehlikenin kucağına atlıyorsun.
benim açımdan bildiğin öldürmeye teşebbüs aslında ve bu abartı değil arkadaşlar. Bu bizim hayatımızın gerçeği.
Tabii ki de yani. Onun için bize yazıyorlar sürekli. İşte görme engellisiniz. Hayatınızda en çok zorlayan nedir? Siz için nasıl proje yapalım? Yani bazı şeyler belki de projeye bile gerektirmiyor arkadaşlar bu tür şeyler. Sadece bir bilinçlendirme, bir bilinç bizim için yapılabilecek bir milyonlarca dolarlık, bilmem katrilyonluk projelerden daha etkili yani aslında.
Şu kamyon olayını anlatmak ister misin?
Ya kamyon olayı şöyle anlatayım. Aslında bunu anlatmamıştım. Bir anlatmayacaktım da.
Anlatmayacaktım da.
Bir sabah yine işten çıktım. Ayşe yoktu o gün. Viyana'daydı arkadaşlar.
Viyana'da değil, Avusturya'nın köyündeydim o sırada.
Ha, Avusturya'nın köyündeydi.
Viyana'ya Recep'siz gitmedim. Tamam.
Aynen. İşte yolda giderken bir tane kamyon vardı. Ben o kamyonu hissettim. Bastonla o kamyonun kendime siper aldım yani bastonla şöyle vura vura yanından geçiyordum.
Zaten her sabah olduğu için <laughs> birazcık da maalesef çok üzücü ama ona biraz
Geçiyordum. Sorun yoktu.
tahmin edebiliyorduk.
Evet, sorun yoktu ki tam sorun yok diye düşünürken, yürürken küt diye bir ses geldi. Yani ben vurdum.
Evet.
O anda gözlüğümde gözlük de vardı. Biz bazı videolarımızda zaten hani yorumlarda söylüyorsunuz. O gözlükle çekiyoruz.
Evet.
Gözlük elime düştü. Gözlüğün çerçevesi kırıldı.
Kullanılamaz hale geldi yani.
Kullanılmaz hale geldi. Kafamda da bir sıyrık vardı. Şöyle hafif, tam kanama değil. Dokununca orada bir nemlilik hissedersin ama ısınmaz ya. Öyle bir çizik oluştu.
Evet.
Sonra oradan biri dedi ne oldu falan dedim, gözlüğü çarptım. Kafamı çarptım. İşte oradan kişiler geldiler. Hangisine çarptım falan derken dedim ben polisi arayacağım. Polisi aradım. Görme engelliyim. İşte şu anda orada şeyde bekliyorum. Konumumu söyledim. Başıma böyle böyle bir şey geldi. Bekliyorum. Lütfen yardımcı olun diye. Yaklaşık 15-20 dakikaya polisler geldi.
Hı hı.
Dediler ne oldu da? Ben durumu anlattım. Tamam dediler. Hemen oradaki güvenlik kameralarına falan baktılar. Buldular. Araç sahibi de zaten orada bekliyordu. Araç sahibi işte üzüldüğünü falan söyledi. Bekliyordu. İşte araç sahibiyle beni şeye götürdüler. Karakola. Hani ben dedim tamam. Olmaması gereken bir şeydi, yapıldı. Kafamdaki durum da çok ciddi değil gibi. Hani bir de doktora gittik bu arada. Bir iğne verdi, vurdular. Tetanoz tehlikesi olmasın diye.
Evet.
Evet. Tetanoz tehlikesi olmasın diye iğne vurdular.
Evet.
Ben dedim ki adama ya benim gözlüğümün masrafını karşılayın. Gerisini bir şey istemiyorum dedim.
Yani bence o yaptığında yanlıştı bu arada da.
Evet, Ayşe'ye göre yanlıştı.
Ben yapmazdım. Kamyonu oraya koymayacaktı çünkü.
Ya adamın tavrı falan da üzgündü. İşte emekçi bir insan zaten. Hani dedim bu zaten bir ders olmuştur. Muhtemelen onun ücretini de ondan karşılarlar diye. Yani zorlamadan da ama tahminim yani öyle diyordu.
Onu bilmiyoruz ama o senin tahminin.
Ama adam işte canın sağ olsun. Yeter ki iyi ol, o iş hallolur falan gibi var. Böyle adamın tavrı bana şey yaptırdı. Yani gerek yoğa ittirdi açıkçası.
Yani şikayetçi olmadın.
Evet. Ha şikayet şöyle oldum işte hani şeyi karşılamak kaydıyla masrafımı.
Evet. Yani sonra şikayeti geri aldı işte. Onunla uğraştı falan.
İşte şöyle oldu hani o süreci de anlatayım da. Şimdi arkadaşlar siz aynen herhangi biri karakola bu tür şikayetler için gidince sonuçta avukat istemiyorum deyip kendi ifadesini şikayetçi olduğunu olabilir.
Burada duralım mı?
Çıkar gider.
Ya ifadeyi verip gidiyor arkadaşlar.
Evet ama görme engelli olunca diğer engellileri de bilmiyorum. Karakoldan otomatik olarak avukat isteniyor. Bunun yasal olmadığı söylüyor Ayşe.
Dayanağı yok.
Değil mi?
Aynen, yasal bir dayanağı yok.
Ama genelde bu tür risk almamak için yapıyorlar. Bu ayrı bir konu.
Ya risk de değil aşkım yani kendimizin sorumluluğunu alabilen insanlarız.
Ha, evet, kendi sorumluluğunu alacağını düşünmedikleri için
Oradaki risk ifadesi biraz yanlış.
Avukat çağırıyorlar. Orada da saatlerce bekledim.
Saatlerce bekliyorsunuz siz bu sırada. Ve sizi adam yerine koymuyorlar. Yani sen birey değilsin, yapamazsın. Herkes ifadesini tek başına vermek istiyorsa verebilir, sen veremezsin. Ve siz oraya zaten hani engelli bir kişi olarak mağduriyet yaşayıp gidiyorsunuz.
Evet.
Aslında ikincil mağduriyet diyoruz biz buna.
Evet, orada
Yani bu da olayın ayrı bir can sıkıcı yönü bence.
bunu başka bir geniş bir konuda anlatabiliriz. Çünkü iki cümleyle insanlar siz için önemli falan diyebilirler. Onun için burayı es geçiyoruz. Parantezi kapattık. Benim zaten iş yerinden arkadaşım da gelmişti. İşte oturduk orada. Bir ara açıkçası duygulandım. Ben niye buradayım? Niye böyle bir şey yaşadım diye. Yani benim için kötü bir gündü aslında. Hani fiziksel olarak bir zararım olmadı.
Psikolojik olarak.
Maddi olarak da karşılandı sonuçta ama duygusal olarak gerçekten ben niye buradayım diye sorguladım yani. Öyle üzücü bir gündü. Zaten o gün işte karşıladılar gözlüğün masrafını. Ben de şikayetimi geri çektim. Böyle bir şey yaşadım açıkçası.
Ya çok üzücüydü arkadaşlar. Recep beni aradı. Daha doğrusu ben onu aradım. Sabah işte şey diyor, ben karakoldayım falan, olayı anlattı. Ya bir de uzaktayım, çok gerçekten korktum. Yani her hani aslında aileni de etkileyen bir durum bu. Ya bayağı bir etki oluşturuyor yani ve orada şey düşündüm. Yani hani maddi zarardan ziyade Recep'in o sırada yaşamış olabileceği korku ve bundan sonraki hayatında o korkunun onu etkileyeceğini bilmek açıkçası ben hani onu düşününce böyle bir ağlamıştım falan. Çünkü gerçekten hani olayların en kötü yanı bu oluyor. O korku ve korkunun sonraki etkisi maalesef.
Aynen.
Ha, geçenlerde de yine o kaldırımda bu sefer yine iki kamyon vardı. Ben bir şekilde fark edebildim Allah'tan.
Yani genelde ders alınmıyorlar maalesef.
Öyle olunca da anlatmaya karar verdi herhalde <laughs> Recep. Hani herhangi bir ders alınmıyor. Yine iki kamyonun arasından geçiyoruz diye.
Aynen. Hani
Bence iyi de oldu.
durum böyle arkadaşlar. Bu arada kameralar gerçekten çok önemliymiş. O kameralar sayesinde sorun bu tür şeyler çözülebiliyor yani.
Ya ben hep diyorum görme engelliler böyle 24 saat kayıt yapan kamera taşımalı üzerinde diyorum ama daha kendim hayata geçiremedim bunu. Ama gerekiyor bence. Başımıza bir şey geliyor sürekli.
Yani bu ülkenin, bu yolların daha güvenlikli olması aslında dediğim gibi çok büyük bütçelere ihtiyaç duyulan bir şey değil arkadaşlar.
Yapılabilen bir şey bu.
Aynen. Hani bazı şeyler masraf gerektirir, bütçe gerektirir, ne bileyim farklı birçok enerji gerektirir ama bu tür aslında bir kaldırımda rahatça yürümek çok emek gerektiren bir şey olmaması gerekir. Sadece bir bilinçlendirme ile bu sorunlar çözülebileceğini düşünüyoruz.
Ya sadece bir evden işe giderken bile ben işe vardığımda o gün harcamam gereken tüm enerjiyi yolda harcamış olmamalıyım bence.
Veya hani gitmeden, daha yola çıkmadan önce acaba bugün başıma hangi tehlikeler gelecek hissi olmamalı yani.
Olmamalı. Ya biz her gün hayata karşı aslında yeni bir mücadele vermek zorundayız. Her gün o korkulara rağmen dışarı çıkmayı seçiyoruz. Hiç kolay değil. Yani görememek sizin zannettiğiniz zorluklar değil, asıl zorluklar bunlar.
Yani görememenin estetik zorluklarına daha sıra gelmiyor.
Onu düşünemiyorsunuz yani manzara göremedim düşünmeye vaktiniz kalmıyor.
İşte yok manzara görme, böcek görme, ağaçları görme, uçaktan yere bakma. Bunlar pastanın kreması olarak düşünüyoruz.
Yani manzara göremediğinizde üzülebiliyorsanız zaten şükredin ki o lükse sahipsiniz.
Öyle bir lüksünüz var. <laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. Sıra ona gelmiş.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Abone olun kanalımıza.